Abi Allah rızası için bir ekmek parası abi. Çocuklarıma. Eyvallah, sağ olasın abi. Abi Allah rızası için bir ekmek parası verir misin?
Oğlum çekil gitsene şuradan. Ne işin var senin?
Abi ben sakatım.
Milleti rahatsız etmeye ne hakkın var senin?
Sakatım abi, çalışamıyorum.
Çekil git şuradan, senin ne hakkın oğlum burada milleti rahatsız etmeye hakkın var he?
Abi sen ne yapıyorsun ya? Abi ne yapıyorsun ya?
Kalk git şuradan.
Abi yapma, dur ya. Ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hepimizin duyduğu ama çoğu zaman yeterince üzerinde durmadığı çok ağır bir kavramdan bahsedeceğim. Kavramımız şu anki güncel meseleler hakkında da çok önemli bir kavram. Zulüm. Zulüm denince aklımıza genelde savaşlar, diktatörler ya da tarihte yaşanmış büyük acılar geliyor. Ama zulüm sadece bombalarla, silahlarla mı olur? Yoksa bazen bir suskunlukla, bir haksızlık karşısına sessiz kalmak da zulüme ortak olunur mu? Bugün bu sorularımızı inceleyeceğiz. Zulüm, en kısa tanımıyla bir şeyi yerli yerine koymamaktır. Bir hakkı sahibinden almak, bir insan gücünün yetmeyeceği bir yük yüklemek, adaleti çiğnemektir. Kur'an-ı Kerim'de zulmün ne kadar ağır bir günah olduğu açıkça ifade edilir. Allahü Teala şöyle buyuruyor. Zalimler için yaşatılacak hiçbir mazeret yoktur. Bu ayet bize şunu söylüyor. Zulüm bahanesi olan bir günah değildir. Bilmeden yaptım, herkes yapıyordu, ben tek başıma ne yapabilirdim gibi cümleler zulmü meşrulaştırmaz. Güzel kardeşlerim, size bu konu hakkında şöyle bir örnek vermek istiyorum. Günümüzün en büyük sıkıntılarından biri sigara bağımlılığı. Sigara bağımlılığı hakkında bir örnek vererek sizi daha da bilinçlendirmek istiyorum. Toplu bir alanda olduğunuzu düşünün, yasak olan bir alanda bir kişisiniz. Bir kişi kendi başına içtiğiniz zaman sizi suçlu bulabilirler, yargılayabilirler, çeşitli para cezasında bulundurabilirler. Ama siz gidin o mekanda aynı içtiğiniz yerde 10 ya da 15 kişilik bir grup halinde içerseniz size asla ceza vermezler de bir şey yaşamıyor. Yani kendi kafalarına göre meşrulaştırıyorlar aslında. Bu yanlışı her zaman yanlış olduğunu asla değiştirmez. Az önce verdiğim örnekte olduğu gibi şimdi sizi bambaşka bir boyuta götüreceğim. Zulüm sadece yapanı değil, seyirci kalanları da ilgilendirir. Bir haksızlık karşısında susuyorsak zulüm orada güç kazanır. Mesela şu an günümüzdeki Doğu Türkistan veya Gazze gibi. Peygamber Efendimiz bu konuda çok net bir uyarıda bulunuyor. Zulümden sakının. Çünkü zulüm kıyamet gününde karanlıklardır. Dikkat ederseniz hadis tek bir karanlık demez, karanlıklar der.
Yani zulüm insanın hem dünyasını hem ahiretini karartan bir zincirdir.
Kardeşim kalk bak, kalk. Burası senin yerin değil bak. Kalk. Ya sen kalk kardeşim, burada başka yerde böyle.
Bir dur kardeşim, bir dur.
Ya sen kimsin birader ya? Hayırdır, ne oluyor?
Sen ne yapıyorsun şu anda?
Yerinden kaldırıyorum, başkasın başka yerde dilensin ya.
Bu adamın maddi durumu olsa burada sence böyle bir şeyler yapar mı? Bak güzel kardeşim, sana çok güzel bir şey söyleyeceğim. Bu da Allah'ın kulu, biz de Allah'ın kuluyuz değil mi? Yarın bir gün onun gibi olacağımız belli mi? Bu yüzden bak, bu kardeşin Allah'la duasında bir arasında bir perde yok.
Ben
Vallahi sana bir dua eder, gidersin. Tamam mı?
Vallahi ben hiç böyle düşünememiştim. Çok haklısın. Hakkınızı helal edin yani. Dilenci kardeşimle gitti korktum ama.
Bir daha yapma, olur mu kardeşim?
Çok haklısın kardeşim. Çok aydınlattın. Vallahi kusura bakma. Biraz gergindim ben de. Ben de bazen akıl olmuyor.
Tamam kardeşim, gidelim.
Allah'a emanet olun. Sağ olasın.
Zulüm bazen çok yakınımızda olur. Hatta çoğu etrafınıza baktığınız zaman bunun hakkında çoğu örnek verebilirim. Örneğin bir insanı küçümsemek, kalbini bile bile kırmak, bir çalışanın hakkını vermemek, bir yetimin malına göz dikmek, hatta bazen insanın kendi nefsini zulmetmesi bile mümkündür. Kur'an'da bu durum şöyle ifade edilir. Allah insanlara zulmetmez. Fakat insanlar kendi kendilerine zulmederler. Yani bazı acıların kaynağı dışarıda değil, bizim tercihlerimizdedir. Ama burada çok önemli bir denge var. Allah zulmü yasakladığı gibi adaleti de emreder. Ve hiçbir zulüm karşılıksız kalmaz. Bugün Doğu Türkistan ve Gazze'de olduğu gibi zalimler zulmüne devam ediyor. Biz elimizden geldiğimizce boykot devam etsek de bir yere kadar oluyor. Ama elimizden gelen de boykot olduğu için bizim boykota devam etmemiz şarttır. Nasıl olsa ahiret gününde Yüce Rabbimiz bu zalimlerden hesap soracaktır. Ve o günün hesabı en zor, en ağır ve en çetin hesap olacaktır. Zalimler için yaşasın cehennem. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, mazlumun duasından sakının. Çünkü onun duası ile Allah arasında perde yoktur. Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım. Sessiz kalan herkes olabilir ama Allah asla sessiz kalmaz. Biz Müslüman kardeşlerimiz için sesimizi hiçbir zaman kısmayıp haksızlığa sesimizi çıkarmalıyız. O halde kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Ben zulmün neresindeyim? Zalimin yanında mı, mazlumun yanında mı? Yoksa sessizlerin safında mı? Unutmayalım. Zulme karşı durmak sadece büyük kahramanlık gerektirmez. Bazen bir sözle, bazen bir duruşla, bazen de susmayı seçerek başlar.
En ufak yaptığımız hareketler bile zulmü kelebek etkisine çevirebilir. Kelebek etkisi dediğimizde ufak bir dalganın büyük frekanslara yükselmesi. Yani bizim yaptığımız bu ufak bir davranış belki başkasını tetikleyecek, o onu tetikleyecek ve büyük bir fırtına koparabilir. O yüzden zulme karşı hiçbir zaman sessiz olmamalı, duruşumuzu her zaman göstermeliyiz. Allah bizi zulmedenlerden değil, zulme karşı adaleti ayakta tutanlardan eylesin. Bu video inşallah zulme karşı sessiz kalanların bir nefes dahi olsa seslerinin yükselmesine vesile olur. Videomuzu izlediğin için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.